Antalya OSB Teknik Koleji Yönetimi, ulusal çapta düzenlenen okul sporları müsabakalarında derece elde eden öğrencilerini plaket takdim ederek kutladı. Genç sporcular, kazandıkları kupa ve madalyaların ardından Antalya OSB Başkanı Ali Bahar ve Eğitim Komisyonu üyeleri tarafından kendilerine teşekkür plaketi takdim edilmesini büyük bir sevinçle karşıladı. Başkan Ali Bahar, açıldıkları ilk yıl elde ettikleri bu çok sayıdaki sportif başarının artarak devam edeceğini belirtti.
Okulumuzda disiplini sporla sağlayacağız demiştik. Bunun gerçek örneklerini daha bir yılımızı doldurmadan görüyoruz şu anda. Tekvando'da, judo'da, atletizmde birincilikler aldı arkadaşlarımız. Çok yeni olmamıza rağmen bunlar bizim için çok onur verici şeyler. Bunun dışında tırmanma konusunda da Antalya'da birinci olup Türkiye çapına çıkmış bulunmaktayız. Orada da bir dördüncülük aldık. Biz öğrenci arkadaşlarımıza övünüyoruz. Gerçekten onlara yapmış olduğumuz yatırım meyvesini daha çok genç bir ağaçken vermeye başladı. Hepsinin alnından ben tek tek öpüyorum. Sadece burada başarı kazanmış öğrencilerimiz değil, diğer öğrencilerimizin hepsinin ayrı ayrı birer başka dallarda da başarı hikayesi olacağını göreceğiz. Özellikle de hayat başarısının çok üst düzeyde olduğunu bütün öğrencilerimizde tek tek göreceğiz. Çünkü onlara böyle bir yatırım yapıyoruz.
Yaşam boyu eğitim vizyonu ile hareket ettiklerini belirten Antalya OSB Eğitim Komisyonu Başkanı Mustafa Gizli, öğrencileri sanat ve spor ile iç içe bir ortamda geleceğe hazırladıklarını söyledi.
Eğitimin sadece derslerle kısıtlı kalmasını istemediğimiz için öğrencilerimizin hayat boyu bir öğrenim serüvenine girmelerini istediğimiz için her çocuğumuzun spor yapabileceği bir altyapı hazırladık. Sanatla uğraşabileceği bir altyapı hazırladık. Yaşam boyu bir eğitimin çalışmalarını yapıyoruz burada. İlk 7-8 ayda bile bu başarıyı çocuklarımız getirdiyse çok önemli. Önümüzdeki yıllarda ulusal demeyeceğim ama uluslararası diyeceğim, direkt başarıları bu okula getireceğiz.
Başkan Ali Bahar ve öğrenciler, elde ettikleri başarıları, kazanılan tüm kupaları havaya kaldırarak kutladı.